Hocam, siyahi bir papa seçilmesi mümkün mü? İsim, o sizin söylediğiniz isimlerden birisi siyahi, Türk düşmanı dediğiniz isim.
Evet. Evet.
Ve böyle bir seçim olursa ne olur?
Şimdi Peter Turkson'dan bahsediyorsunuz. Kendisi siyahi.
Başka siyahi aday yok galiba.
Yok, bildiğim kadarıyla yok. Ya az önce söylediğim gibi bu zatın önemi her papalık seçiminde bu zatın adı bir kere ortaya çıkıyor. Çok kudretli olduğu söyleniyor ama az önce bazı dengelerden bahsettim ya, o dengeler müsaade ederse ancak papa olacak birisi. Şimdi sizin sorunuz şu: siyahi birisi papa olabilir mi? Ben bunu şu şekilde size anlatayım. Normal şartlar altında, normal şartlar altında onların zihninin arka planını biliyorsak hani az çok Vatikan'ı idare edenlerin, siyahi birinin papa olması mümkün değil. Ama Vatikan gibi devletler, bunu övmek için söylemiyorum, stratejileri öyle. Vatikan gibi devletler sağ gösterip sol vururlar. Dolayısıyla insanları kandırabilirler. Vatikan'ı şirin göstermek adına Amerika Birleşik Devletleri nasıl Obama'yı başlarına geçirip Amerika'nın o dağılan imajını toparlamaya çalıştıysa bir siyahiyi de başa geçirip Vatikan'ın dağılan imajını toparlayabilirler. Bu açıdan bakarsak bu kişi Vatikan'ın başına geçebilir. Ama siyahi olduğu için çok ihtimal vermiyorum. Fakat bir de işin şöyle bir boyutu var. Biraz sonra belki onu da konuşacağız. Bir güvercin mi başa geçecek, bir şahin mi başa geçecek? E, herhalde onu da bir sonraki soruda konuşuruz. Velhasıl özetleyecek olursam Vatikan tüm dünyayı kandırmak istiyorsa ve tabii ki arkasındaki istihbarat servisleri, localar, cemiyetler, mabetler tüm dünyayı kandırmak istiyorlarsa böyle birisi başa geçebilir, siyahi birisi başa geçebilir. Bir de tabii ki şahin birini de istiyorlarsa başa geçebilir. Yoksa mümkün değil.